İki tane dolandırıcılık olayından bahsedeceğim. Bir tanesi bu büyük firmaların otellerde misafirlerine karşı kontenjanları varmış. Gidiyorsun, işte ben filanca firmanın misafiriyim diyorsun. O firma e, zaten o kişi orada hesap olduğunu bildiği için oraya, o otele gidiyor. Kalıyor birkaç gün. Hiçbir ödeme yapmadan çekiyor gidiyor. Sonra o otel zaten anlaşması olduğu için firmayla o firmaya faturayı gönderiyor. Firma da ödüyor. Tabii bu e, bilmiyorum bugünkü koşullarda ne durumda da eskiden bu üretim yapan e, firmanın Türkiye'nin sayılı büyük holdinglerinden birisiydi. İsmini vermeyeceğim. Biliyorum yani o firmanın ismini. Ondan sonra bu şekilde bu adam tespit etmiş hangi otellerin bu şekilde çalıştığını. Gidiyor, o otellerde kalıyor, yiyor, içiyor. Bu şekilde hayatını devam ettiriyor. Tahmin ediyorum içeriden bir T O aldı, yani çalışan, belki orada otelde öğrendiği kişi yakın bir akrabasıydı veya bir tanıdığıydı. Çünkü T O olmadan ben yani bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Bu dolandırıcılık olayından sonra öğrendim. Yani büyük firmaların kontenjanları olduğunu belirli otellerde. Çünkü insan bilerek geliyor, geliyor oraya, kalıyor. Bilmeden hiç kimse böyle bir e, gidip de otelde ben falanca e, firmanın misafiriyim demez. Bilmiyorum yakalandı mı? Yakalanmıştır tahmin ediyorum. O zamanlar devam ediyordu bu şahıs. Tanımam etmem. E, bu diğeri Şahıs e, subay kıyafetlerinden hangi üniformayı isterse onu giyiyor. Bir gün denizci oluyor, bir gün karacı oluyor. Gidiyor e, işte misafirhaneleri vardır bu e, silahlı kuvvetlerin. İzmir'de mesela Konak'ta vardı. Otel gibi gidiyorsun, yararlanıyorsun. Sonra alışveriş yapılan yerleri vardı. Gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun. Bu tabii bu hep üniformaları giydiği için canı ne, <laughs> ne güzel. Bugün havacı olmak istiyor. Havacı albayı oluyor. Veya işte yarın denizci olmak istiyor. Hepsinin kıyafeti var adamda. Almış yani. Tahmin ediyorum muhakkak bu şahsın bir e, orduda bir altyapısı var. Ya yani atıldığı bir altyapı olmadan yani bu kadar kolay girip çıkamaz bu e, silahlı kuvvetlerin e, personelinin yararlandığı yerlere. O kadar girip e, kolay girip çıkamaz. Bu yıllarca bu şekilde yaşıyor. Bunu kimse yakalamıyor. Bir gün tesadüf eseri e, valiz açılıyor. Valiz açılınca içinden <laughs> birbirinden farklı havacı, denizci, karacı üniformaları düşünce tak yakalıyorlar adamı. Yani çünkü bir subayın bir tür elbisesi olur. Karacıysa karacı elbisesidir. Yazlığı, kışlığı, işte fazladan elbisesi aynı renk olur. Veya denizci ise beyaz olur. Havacıysa mavi olur. Ondan sonra yakalıyorlar. Yani adam kendi kendini ele veriyor farkında olmadan. Halbuki normal kilitli olsa belki kim bilir daha ne kadar daha avantadan yaşayacak. Bunlar tatlı, yani çok fazla e, zarar olmadan dolandırıcılıklar. Sadece bedavadan yaşıyorlar. Yani öyle bir fazla bir e, zarar yok. Yani onlar yararlanıyorsa ben de yararlanayım cinsinden dolandırıcılıklar. Keşke bütün dolandırıcılıklar, yani dolandırıldığımız mevzular keşke böyle olsa. Bunlar da böyle tebessüm edilsin diye E, hep can sıkıcı şekilde olacak değil ya, böyle biraz da tebessüm edecek şekilde dolandırıcılıkların olduğunu da söyleyeyim. Eskiden böyleydi. Bu benim yirmili yirmi beşli yaşlarda duyduğum mevzular. Tabii şimdi bunların esamesi okunmaz. Dolandırıcılar tabii e, profesyonelleşti. E, bunlar artık tarihte kaldı sadece.